Bu videoda string metodları içerisinde length metodunu inceleyeceğiz. Length metodu bize bir string'in kaç karakterden oluştuğunu söylüyor. Bunun için yeni bir paket oluşturalım. Java ders on dört. İçerisinde de bir tane class oluşturalım. Main class adında. Bu class'ın içerisinde birden fazla string metodu oluşturalım. Düzeltiyorum, string veri tipi oluşturalım. String mesela isim diye bir tane değişkenimiz olsun. String dil eşittir Java diye bir değişkenimiz olsun. Ya da string bilgi diye bir değişkenimiz olsun. String uzunluğu elde etme adında üç tane string'den oluşturduğumuz değişken var. Ve bu üç değişkenin de içerisinde bazı değerler var. Bunları konsola yazdıralım öncelikle. İsim değişkenini, dil değişkenini ve bilgi değişkenini konsola yazdıralım. Çalıştırdığımızda konsolda bu üç string'in de hafızada tutmuş olduğu değerleri görmüş olduk. Buranın çalışma prensibini kısaca konuşalım. <clears throat> Java main metodu gördüğünde şöyle aşağıya doğru bu satırları çalıştırmaya başlıyor. Burada ilk önce görmüş olduğu değişkenlerin değerlerini hafızada kayıt altına alıyor. Yani diyor ki isim diye bir değişkenim var. Bu isim değişkenimin değeri hafızada bir nokta belirliyor ve oraya atıyor. Hamza olsun diyor. Hamza olsun. İşte dil değişkeninin değeri de Java olsun diyor. Tabi bu diğerleri için de geçerli. Bu tarz oluşturacağımız tüm değişkenler hafızada bu şekilde yer alıyor. Bilgi de hafızada bu şekilde yer alacak. Daha sonra biz burada isim değişkenini çağırdığımızda Java hafızaya gidecek ve Hamza ifadesini alıp konsola yazdıracak, kullanacak. Dil değişkenini çağırdığımızda Java hafızaya gidecek. Java ifadesini alıp getirecek, konsola yazacak. Bilgiyi çağırdığımızda da aynı işlemi yapıp bilginin tutmuş olduğu değeri konsola yazdıracak, aşağıda olduğu gibi. Yani artık hafızada bu üç tane string yer tutmuş oluyor. Peki length metodu nasıl kullanılıyor? Length metodu da diğer hazır metotlar da şu şekilde kullanılıyor. Öncelikle değişkeni yazdıktan sonra, değişkenin ismini yazdıktan sonra nokta dedikten sonra öneriler geliyor. Bu öneriler içerisinde length dediğimiz zaman bakın burada şurada da gösteriyor.
Int olarak, yani integer olarak bize bir tane değer döndürüyormuş. Yani iki noktadan sonra gelen şu ifade gelecek olan değerin e, veri tipi. Yani biz herhangi bir yerden isim nokta length dersek bu bize integer veri tipinde bir tane değer söyleyecekmiş. Yani isim değişkeninin uzunluğu dedik ya, Hamza değişkeninin, e, Hamza stringinin uzunluğunu bize integer olarak söyleyecek. Integer veri tipinden. Yani bize beş diyecek, on diyecek, artık ne söylemesi gerekiyorsa onu söyleyecek. Bize söylediği, bize verdiği değerin veri tipi integer olacak. O yüzden biz eğer istersek bunu olduğu gibi system out println ile konsola yazdırabiliriz. Çalıştıralım. Olduğu gibi konsola yazdırdık ve beş ifadesini gördük. Ya da biz bunun integer olduğunu biliyoruz ya. O zaman eğer istersek bunu biz bir tane integer'a da atayabiliriz. Yani şöyle yazalım. İsim uzunluk diye bir değişken oluştursak ve bunu da ona eşitlesek isim stringinin uzunluğu bu sonuçta bir tam sayı. Tam sayıyı buradaki integer'a eşitleyebiliriz. Çünkü integer veri tipinden oluşturulan bu isim uzunluk değişkeni karşısında bir tane integer almak zorunda. Ben buraya ancak beş gibi, on gibi bir tam sayı ekleyebilirim. Ama ben buraya gelip mesela Kerem yazamam. Böyle bir şey yazarsam Java hata verir. Çünkü Java diyor ki bu değişkenin karşısındaki değer şu veri tipte, yani integer veri tipinde olmak zorunda. O zaman ben buraya Kerem gibi bir ifade yazamam. False gibi bir değer yazamam. Ben buraya ancak bir tam sayı yazarım. Madem buraya bir tam sayı yazıyorum, isim nokta length de bir tane tam sayı bize return ettiği için uzunluğunu, bu isim stringinin uzunluğunu tam sayı cinsinden bize söylediği için o zaman ben bunu direkt buna eşitleyebilirim. Konsola da yazdırmak istersem system out println ile isim uzunluğu konsola yazdırmak istersem isim stringinin kaç karakterden oluştuğunu bu şekilde alıp istediğim gibi kullanabilirim. Aynısı diğer stringler için de geçerli. Kopyala yapıştır yaparak diğerlerini de çözelim. Dil uzunluk diyelim. Buna da bilgi uzunluk. O zaman buraya da dil nokta length, buraya da bilgi nokta length diyebiliriz. Bunları da konsola yazdırıp daha sonra üstüne konuşalım.
Çalıştırdığımızda konsolda Hamza ifadesinin beş karakterden oluştuğunu, Java ifadesinin dört karakterden oluştuğunu, string uzunluğu elde etme ifadesinin de yirmi beş karakterden oluştuğunu Java bize söylemiş oldu. Biz bunu teker teker kendimiz saymaya kalksak oldukça vakit harcardık. Ama bunun yerine Java bu hazır metotla bize bunu kendisi zaten yapmış oldu. Peki şu an yazdığımız kodlar nasıl çalışıyor bir inceleyelim yukarıdan aşağıya doğru. Şimdi Java burada öncelikle bir tane, e, biz öncelikle burada üç tane değişken oluşturduk. üç değişken hafızada şu an yer alıyor. Daha sonra şurada bunları konsola yazdırdık System out println ile. Daha sonra da bir tane isim uzunluk adında integer veri tipinde integer olarak değer saklayan bir tane değişken oluşturduk. Ve bu değişkenin değerini atama yaparken beş, on gibi bir tam sayı yazmadık. İsim nokta length diyerek Java'ya dedik ki bu isim stringinin uzunluğunu bana söyle. Java da dedi ki isim stringinin uzunluğu beş. Biz de onu aldık ve isim uzunluk değişkenine değer olarak atadık. Yani burada isim nokta length'e gelince Java önce bu stringin uzunluğunu hesaplıyor. Bakıyor ki bunun uzunluğu beş. O zaman o zaman Java isim nokta length ifadesi yerine aslında arka planda beş yazıyor ve isim uzunluk değişkeninin değeri hafızada artık beş olarak saklanıyor. Aynı şey dil uzunluk için de geçerli. Java geldi ve baktı ki burada e, dil uzunluk diye bir tane değişken oluşturulmuş ve hemen hafızaya gitti. Dil uzunluk diye bir değişken oluşturdu ve dil uzunluk değişkenine değer olarak da dil nokta length ifadesinden elde etmiş olduğu sonucu, yani dört sayısını atadı. Artık hafızada dil uzunluk değişkeninin değeri de dört olarak oluşturuldu. Yani şöyle yazalım. İ uzunluk yazayım. Şöyle hatta I U yazayım. İsim uzunluk diye bir değişken var hafızada ve Java ona beş sayısını atıyor. E, dil uzunluk diye bir tane değişken oluşturuyor Java ve hafızada ona dört sayısını atıyor. Hafızaya, memory'e bu şekilde kayıt yapıyor. Bilgi uzunluğa da geliyor. Diyor ki bilgi uzunluk değişkeninin değeri yirmi beş olacak. Neden yirmi beş? Çünkü Java şuradaki bilgi nokta length'i hesapladı ve bilgi nokta length'in sonucunun yirmi beş olduğunu öğrendi. O yüzden de hafızaya bilgi uzunluk değişkenine değer olarak yirmi beş ifadesini atamış oldu.
Java'nın çalışma stili böyle. String ifadelerde kullanılan length metodu da bu şekilde kullanılıyor. Özetleyecek olursak bir string'in kaç karakterden oluştuğunu öğrenmek için string değişkeninin ismi nokta length, arada parantezler de var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle yazarsak hata alırız. Length değil. Burada bir de şöyle parantez eklememiz lazım. Bir string'in kaç karakterden oluştuğunu öğrenmek için length parantez aç kapa ifadesinden yararlanabiliyoruz.